Merhaba arkadaşlar. Özel üçgenler testiyle karşı karşıyayız ve ilk sorumuz 30-30 120 üçgeni bizden x'in uzunluğunu istemiş. O halde burası 4, burası 4. Kuralımız gereği burası A, burası A ise burası A kök 3 olmalı. Yani 4 4 x'in değeri o zaman 4 kök 3 olacak diyoruz. Aradığımız cevap A seçeneği. İkinci soruya baktığımızda da yine 15 15, yani burada bir ikizkenar üçgenimiz var. 15 90 75, o halde 15 çıkarınca 60 kaldı. Buradaki açım 30. 30'un karşısı 2, 90'ın karşısı 4, 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katı. AD 4 ise DC de 4'tür. Bu durumda BC uzunluğunu eğer soruyorsa 4 artı 2 kök 3'tür aradığımız cevap. Üçüncü soruya baktığımızda iki iç açının toplamı bir dışı verecektir. 22,5 ile 22,5'u toplarsak 45'i verir. Yani burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Buradaki açımız da 45, 45, 45, burası 2. Burası 2 ise o halde burası 2 kök 2'dir. DC de 2 kök 2'dir. BC uzunluğu 2 artı 2 kök 2 aradığımız cevap olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda kuralımız gereği 15, 90, 75 üçgeninde yüksekliğimiz h, tabanımız 4h şeklinde kuralımız vardı. H'ın değeri 3 olduğu için 4h'ın değeri yani BC 12'dir deriz. Geldik 5. sorumuza. Bizden x'i istemiş. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Önce 30'a karşı buradan bir dikme indirmek. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. Burası 5. D'den de eğer dikme indirirsek dikdörtgen oluşacak ve 5 aşağı indi. 17'den 5 çıkardık. Burası 12. 12 kaç 10 üçgeni var? Burası da 5 oldu. O halde 5, 5, 5 kök 2 olur x'in cevabı. Burada 45, 45, 90 üçgenimiz de vardır. Şekil içerisinde 30, 45, 60 bunlardan herhangi birisi ya da ikisi varsa bunlara karşı dikme indireceğiz. Yani A noktasından hem 45 hem 30'a karşı dikme indirdik. 45, 45, 90 üçgeni oluştu. Kuralımız gereği A, A, A kök 2 yani 2, 2, 2 kök 2. 30'a 2 gelmişse 90'a 4, 60'ın karşısıysa hipotenüsün yarısının kök 3 katı yani burası 2 kök 3. X'in uzunluğu 2 artı 2 kök 3 olacak diyoruz.
Bir diğer soruya bakalım. Yine 45 ve 60 verilmiş. 60 ve 45'i görecek şekilde bir dikme indirdiğimiz zaman burada 30 60 90 üçgeni, burada da 45 45 90 üçgenimiz oluşacak diyoruz. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı olduğu için burası 2. 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katı. O halde burası da 2 kök 3 olarak yazılırsa x'in değeri 2 artı 2 kök 3 olacak diyoruz. 8. soruya baktığımızda buradaki açımız 30 derece. Şimdi paralellikten dolayı çizdiğim yere dikkatlice bakarsanız Z kuralı yani ters açı var. Bu 30 ise buradaki açım da 30 olacaktır. 30 30 120 üçgeni A A A kök 3. Demek ki burası 2, burası 2. Soruda AB ile EF doğruları arasındaki uzaklık. Uzaklık demek dik mesafe isteniyor. Yani diyor ki buradaki diklik kaç santimetre? 30'un karşısı hipotenüs 6 olduğu için 30'un karşısı hipotenüsün yarısı, yani aradığımız cevap 3 santimetre olacak diyoruz. 9. soruya baktığımızda sadece 30 derece var. O halde 30'a karşı hemen buradan bir dikme indirelim. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı, burası 2 kök 3. 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katı, yani burası 6 oldu. 10'dan 6 çıkardık, burası 4 ve oluşan AHC üçgeninde Pisagor bağıntısı x kare eşittir 2 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi. X kare eşittir 12 16 daha 28. Bu da kök dışına 2 kök 7 olarak çıkacak diyoruz. 10. soruya baktığımızda yine bir 45 derece var. O halde hemen 45'e karşı dikmemizi indirelim. 45 45 90 üçgeni oluştu. A A A kök 2 olacağı için burası 3, burası 3. 7'den 3 çıkardık, burası 4. O halde 3, 4, 5 üçgeni oluşur. Aradığımız cevap A seçeneği. 11'e baktığımızda bu sefer 60 derece var. O halde 60'a karşı bir dikme indirelim. 60, 90, 30 üçgeni. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katına eşittir. 6'dan 2 çıkardık. Burası 4 ve oluşan A, B, H üçgeninde Pisagor bağıntısı. X kare eşittir 2 kök 3'ün karesi 12, 4'ün karesi 16, x kare eşittir 28, 28 kök dışına 2 kök 7 olarak çıkacaktır. Geldik 12. sorumuza.
Şimdi burada yapacağımız şey şu. BC'yi uzatıp A noktasından bir dikme indirmek. Eğer dikme indirirsek 45 90 45 üçgenimiz oluşur ki A, A, A kök 2. O halde 4, 4, 4 kök 2. 4'ten 1 çıkardım. Burası 3. 3, 4, 5 üçgeni var. Taralı üçgende aradığımız cevap E seçeneği. Bir diğer sorumuza geldik. 60 derece var. Kolları 3'e 8. Yine buradan CB'yi uzatıp A noktasından bir dikme eğer indirirsek buradaki açımız 30 derece olur ve 30'un karşısı hipotenüsün yarısı 4. Kaldı buraya 1. 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katı. Taralı üçgende Pisagor bağıntısı x kare eşittir 1'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi de 48. Topladığımız zaman x kare 49, x'in değeri burada 7 santimetre olacaktır. 14'e baktığımızda bu sefer geniş açılı bir üçgen vermiş. Dedik ki şekil içerisinde 30, 45, 60 varsa dikme indir. Şimdi ben eğer C'den A'yı uzatırsam ve B'den bir dikme indirmek istiyorum. Çünkü buradaki açımız 60, 60'a karşı bir dikme indirdim. O halde 30, 60, 90 üçgeni oluşur. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı, 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katına eşittir. Oluşan BHC üçgeninde Pisagor bağıntısı hipotenüs x, x kare eşittir. Burası 7 oldu. Karesi 49. 3 kök 3'ün karesi 27. Topladığımız zaman 40, 69, 76. 76 kök dışına 2 kök 19 diye çıkacaktır. Geldik 15. sorumuza. Geniş açılı üçgenlerde genelde dikmeyi dışarıdan indiriyoruz. Şimdi arkadaşım burası 135 ya. Şu tarafa doğru uzatmak istiyorum. Çünkü burası 45 olur ve 45'e karşı da dikme eğer indirirsek 45, 45, 90 üçgeni A, A, A kök 2. Yani burası 8, burası 8, burası da 8 kök 2. Dik üçgende dik kenarım 8, diğer dik kenarım 15. 8, 15, 17 üçgeninden x'in uzunluğu 17 santimetre olacak diyoruz. Ve geldik 16. sorumuza. Dikkatlice baktığımızda yine geniş açılı bir üçgen vermiş. BA'yı uzatıp buradaki açımıza 30 derece yazıp 30'a karşı bir dikme indirelim.
30'un karşısı hipotenüsün yarısı. 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katı, yani 1 kök 3. Buradaki dik kenarım 4 kök 3 oldu. Dik kenarım 1 ve hipotenüs x. Pisagor bağıntısı x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi 48. 1'in karesi 1. Topladığım zaman x kare 49. X'in değeri 7 santimetre olacaktır.